Manşete hoş geldiniz. Seçime aşağı yukarı bir ay kala artık hafta sonu hafta içi dinlemeden, Ramazan iftar sahur vakitlerini kovalamadan sıcağı sıcağına anlık bilgilerle, anlık verilerle analiz yapmaya çalışacağız. Çünkü bugün konuşacağımız şeyi yarın anlatmamızın ya da yarın anlatacağımızı bugünden kestirmemizin imkanı yok. Öyle bir sürece girdik ve bilginin, kulisin, analizin anında tüketilmesi gereken bir süreç. Bugün son kamuoyu araştırmasına bakacağız. Önemli ve bu kamuoyu araştırması özellikle AKP'nin Muharrem İnce verileriyle de örtüşüyor. Buna bakacağız. Yani AKP'nin Muharrem İnce muhalefet oylarını böler tezini açıkçası destekleyen bir araştırma, kamuoyu araştırması. Yine yarın 9 Nisan mesai saati bitimine kadar, gerçi pazar günü mesai saati bitimi var ama 17'ye kadar diyelim, Yüksek Seçim Kurulu'na kadar milletvekili aday listelerinin teslim edilmesi gerekiyor. Cumhur İttifakı'nda ve Millet İttifakı'nda hummalı çalışmalar var. CHP'de toplantı üstüne toplantı yapılıyor, sabahlayacaklar belki. Cumhur İttifakı aynı şekilde. Ne olacak, iş nereye gidecek ve son dakika kestirmeleri var mı? MHP'nin 3 gün önce milletvekili aday listesini açıklamış olması neyi değiştirdi? Buna bakacağız. Ve First Lady'de ortaya çıktı Selvi Kılıçdaroğlu ve hangi tezle ortaya çıktı, neyi anlattı ve niye ortaya çıktı? Bunun üzerinde duracağız. Dilerseniz önce kamuoyu araştırmasıyla başlayalım. Metropol Araştırma Nisan araştırmasını yayımladı ve Cumhurbaşkanı ilk turunda ne olur diye sordu deneklerine. Kemal Kılıçdaroğlu 42.6, Recep Tayyip Erdoğan 41.1, Muharrem İnce 5 görülüyor. Partilere hangi partiye kaç oy verirsiniz falan gibi şeyler de var, sorular da var ama oraya bakmayacağım ben. Şu anda ağırlıklı olarak merak edilen Cumhurbaşkanlığı seçimi. Şimdi baktığınızda 1,5 puan fark atmış görülüyor Kemal Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan'a. Bu önemli. Fakat Muharrem İnce'nin oyu da 5 görülüyor. Bu kamuoyu araştırması, Nisan araştırması çok sıcak bir araştırma. Bugün açıklandı. AKP'liler her ne kadar 8-10 puan deseler de Muharrem İnce'nin %5 alacağını öngörüyorlar. Yani bir anlamda Metropol araştırmanın 5 puanıyla AKP'nin tahmini birbirini tutuyor. Ya da AKP'nin araştırmacısıyla Metropol'ün araştırmacısı aynı veriye ulaşmış. Bu önemli. Şimdi bu 5 puan bölüyor mu? Evet bölüyor. İkinci tura bırakıyor mu? Bırakıyor. Şimdi bakın, 5 puan var. Altında Sinan Oğan 2.2 var. Tabii siyasette hiçbir zaman 2 artı 2 4 etmez ama bunları topladığınızda Kemal Kılıçdaroğlu rahatlıkla %50'yi yakalayabiliyor. Veya Muharrem İnce'nin veya Sinan Oğan'ın destek açıklaması yapması veya Kemal Kılıçdaroğlu lehinde çalışması filan, bunları da eklediğinizde ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun tek aday olarak kalması ve yürüteceği 30 günlük kampanya pek çok şeyi değiştirebilir ve ipi göğüsleyebilir Kemal Kılıçdaroğlu. İşte Muharrem İnce'nin ve Sinan Oğan'ın neye mal olduğunu ve nasıl etkili olduğunu görüyorsunuz. Şu koşullarda böyle gidildiğindeki öyle görülüyor. Ne Muharrem İnce ne de Sinan Oğan geri adım atacak gibi görülmüyor. İkisi de bir bölen görevini belli yerlerden aldıkları telkinle yürütüyorlar ve yapacaklar. Misyonlarını sonuna kadar ifa edecekler. Sonuçta Sinan Oğan diye biri de olmayacak. Muharrem İnce diye biri de çöpe atılacak. Ama bunun bir önemi yok. Olan ülkeye olacak. Bana ne Muharrem İnce'nin nereye atılacağından, üzerine kimlerin beton dökeceğinden. Bunun bir önemi yok. Olan ülkeye oluyor. İşte bu aşamada esasen son bir ay içerisinde benim beklentim şu, yanılabilirim. Seçmenin bir mühim duyarlılık göstererek bu konulara bel bağlamayarak gerçekte kime inanıyorsa, güçlü aday kimse, kazanabilecek aday kimse onun etrafında kenetlenmesi ve öyle yürümesi gibi bir tahminim var. Bakalım iş nereye gider göreceğiz. Hilal Köylü paylaşmış, Ankara kulislerini etkili, yakın biçimde takip eden ve gerçekten etkili tweetlere, etkili kulis haberlerine imza atan meslektaşımız. Millet İttifakı'nda CHP listelerinden 4 parti aday gösterecekti. Bu dağılımı ele geçirmiş ve bunu yayımladı Twitter hesabından. DEVA'ya 7 koltuk milletvekili, Gelecek ve Saadet'e 4'er milletvekili adaylığı, Demokrat Parti'ye ise 1 milletvekili adaylığı verileceği öngörülüyor. Demokrat Parti'ye fazla bile ama işte neticede ittifakın bir üyesi olduğu için öyle. Zaten Demokrat Parti'nin genel başkanı Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Yani etini 100 bin oyu bile olmayan bir parti bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı, bir milletvekilliği alacak. Bir de bakanlık alacak. Onu da dışarıdan atayacak. Her neyse. Milletvekili de belli. Cemal Enginyurt Ordu değil İstanbul'dan olacakmış. CHP listelerinden aday gösterilecekmiş. Cemal Enginyurt'u bir kere daha hatırlatalım. 2000 yılında Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmalarında Z kuşağı bilmez, o gün dünyada değildi veya yeni doğmuştu. Sadi Somuncuoğlu Cumhurbaşkanlığı aday olmuştu ve Devlet Bahçeli'nin talimatıyla Sadi Somuncuoğlu'nun meclise girmesini engellemiş, arabasını yumruklamış, tartaklamıştı. Böyle bir adam. Her şey kameraların önünde olduğu için yani iddia falan boyutunda da değil. Demokrat Parti de bu. Ama şey önemli, Deva'nın 7, Gelecek ve Saadet'in 4'er milletvekili kontenjanı alması önemli. Belli ki işte 7, 4, 4, 15, 16 milletvekili CHP sıralarından. Şimdi şöyle de deniyor. Yani Bu CHP'yi zayıflatacak, CHP 15-20 milletvekilinden feragat edecek. Böyle değil. Yani bu milletvekillerinin aday gösterildiği yerlerde, yani Deva Partililer, Gelecek Partililer, Saadet Partililer, liderleri Millet İttifakı için propaganda yapacaklar. CHP ve İYİ Parti için propaganda yapacaklar. Kemal Kılıçdaroğlu için propaganda yapacaklar Cumhurbaşkanı adaylığında. Saadet Partililer de öyle. Yani CHP'den ben açıkçası 15-20 koltuk gidiyor gitmiyor, o işin çok doğru hesaplandığı düşüncesinde değilim. Ama bakın karşınızda çaresiz bir Cumhur İttifakı var ve lideri var. Erdoğan Başakşehir Kayaşehir metrosu açılışında Hüdapar'ın genel başkanıyla yan yana işte görüntülenmiş. Böyle yani bir milletvekiline iki milletvekiline ihtiyacı var. İşte gittiler DSP'ye bile bir koltuk iki koltuk karşılığında işte ittifak çatısı altına aldılar. Bu Hüdapar'ın başkanı da kimdir gerçekten ezbere söyleyemiyorum. Notlarıma bakıyorum. Zekeriya Yapıcıoğlu'ymuş. Evet. O arada enteresan, aynı metro açılışında Erdoğan seccade muhabbetini sürdürdü. Bakın ellerinde hiçbir şey yok. O kadar çaresiz durumdalar ki seccadeyi ısıtıp ısıtıp kullanıyorlar. Halbuki seccade tartışmasının üzerinden bir hafta geçti ama hala bak 8. gün, 7. gün, 8. gün ellerinde bir şey yok. Hala kullanıyorlar. Bu da onların gerçekten çaresizliğini gösteriyor. Bir başka çaresizlik de işte Kemal Kılıçdaroğlu ile karşılaşan Trabzon'daki bir kadın işte aslında başı kapalı değilmiş de başı açıkmış da Marmaris'teymiş de filan falan. Böyle de bir dezenformasyona imza attılar. Halbuki ikisi de aynı, yani isim benzerliği olan kadınlardı. Biri Trabzon'daki, yani Kemal Kılıçdaroğlu ile karşılaşan kadın Özlem Şahınoğlu'ydu. I'nın i'nin noktası yok. Marmaris'teki CHP'li kadınsa Özlem Şahinoğlu'ydu. Fakat her ikisi de basın toplantısı yaptılar ve her ikisi de mağdur edildiklerini, hedef gösterdiklerini söylediler. Hele Marmaris'teki tehditler alıyorum dedi. Sosyal ağ çağında gerçekten attığımıza, yaptığımıza, paylaştığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bir başka paylaşımda olan şey, oğlun erkek arkadaşıyla evlensin mi? Şimdi Temel Karamollaoğlu'nun ve ne bileyim şeyin fotoğrafını koyarak, Meral Akşener'in fotoğrafını koyarak bu paylaşımı işte dolaşıma soktular falan. Yani ben bunu görünce aklıma ilk gelen şu oldu. Oğlunun erkek arkadaşı olmasını kabul ediyorsun ama evlenmesine karşısın. Eşcinsel evliliği için kampanya mı yapıyorsun? Aklıma bu geldi ama o bu değil. Her türlü bel altı çalışmayı, her türlü dezenformasyonu kullanacaklar ve son bir ayda da şapkadan çıkaracakları yeni farklı bir tavşan yok. Eski DSP'li Ahmet Tan paylaşmış. 2009 yılından beri Ecevitlerin DSP ile DSP'nin de Ecevit'le ilkeleriyle, Ecevitlerin ilkeleriyle hiçbir ilgisi ve bağlantısı kalmamıştır filan. Yani 2009 yılından beri mevcut DSP ile diyor. Yani kaç sene geçmiş? 14 sene geçmiş. 14 senedir bizim ilgimiz yok diyor. Açıkçası ben DSP diye bir partinin varlığının devam ettirdiğini filan bile bilmiyorum.
Aslında DSP 2002'de Ecevit'in sağlığında bitmişti. Çok üzgünüm ama 1.2 oy almıştı 2002 seçimlerinde. AKP'nin tek başına iktidar olduğu seçimlerde. DSP'nin oyu da 300 küsür bin falandı yani. 2002'deki oyu buydu, şimdi artık başındaki insanın işte rant pazarlığı, koltuk pazarlığıyla bu iş yürüyor. Bu elimize ayağımıza dolaşan şey de ne? Kendi çıkardığımız yeni seçim yasası. Bülent Çelik karikatürü Gazete Pencere'den Bahçeli ile Erdoğan arasındaki diyaloğu bu şekilde <laughs> karikatürize etmiş. Aynen öyle. MHP'nin açıkçası 3 gün önce milletvekili aday listesini açıklaması, ilan etmesi bir anlamda muhalefetin eline de koz verdi. Herkes 3 gün boyunca MHP'nin hangi ilde hangi adayı çıkardığını bildi ve ona göre de pozisyonlandı. İşte bu aday kazanabilir, bu aday güçlü, bu aday şöyle, bu aday böyle. Esasen partiler son dakikaya kadar bunu saklamazlardı. Saklarlardı ve bu bir sır olarak tutulurdu. Kimse kimseye de konuşmazdı, söylemezdi. Niye? Herkes aday listeleri teslim edildikten sonra öğrensin diye. Niye? Kimin elbette aşağı yukarı biliniyordur bu isimler ama 600 kişilik aday listesini küt diye açıklamak 72 saat öncesinden rakiplerinizin eline koz vermektir. Türkiye'de siyaset böyle oynanıyor. Muhtemelen MHP'nin gösterdiği adaylar üzerinde Millet İttifakı farklı projeksiyonlar yapabilir. Yapacaktır da zaten. Bir anlamda bu Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'na ve Tayyip Erdoğan'a attığı bir gol olarak da görülebilir. Ben demiştim demeyi sevmiyorum ama Erdoğan kendi altılı masasını kuruyor diye yazmıştım TR724'te. Muhalefetin tek derdi ülkeyi koalisyonla yönetmek, öyle değil mi Bahçeli, öyle değil mi Destici, öyle değil mi Fatih, öyle değil mi filan. Şimdi bu kadroya, bu beşli kadroya 6. parti DSP de eklendi ve gerçekten Erdoğan kendi altılı masasını kurdu. Öyle görülüyor. Ya milletvekili oy pusulasına bakar mısınız? Onlarca parti var. Yani bu Türkiye'nin zenginliği değil. Bu buradaki partilerin yarısından çoğunun ismini bile bilmiyorsunuz. Yani bu gerçekten Türkiye'nin çok demokrasi ülkesi olduğunu, seçimlerin şahane, hür bir ortamda yapıldığını, insanların adil bir şekilde, serbest bir şekilde oy kullandığını falan göstermiyor. Bu kadar çok partinin seçime girmesi, söyleyeyim, doğru da değil, demokratik de değil, yani normal de değil. Hayatın akışına ters yani. Ya gerçekten öyle yani. Ama işte oluyor. Bir diğer konuyu da Eser Karakaş yazmış. Biz genç yaşlarımızda seçime katılımın yüksekliğinin iyi bir şey olduğunu düşünürdük. Aslında iyi bir şey değil. Seçimlere katılımın yüksekliği çok kötü bir göstergedir diyor Eser Karakaş son makalesinde. Gerçekten de öyle. Bizim yaşadığımız batılı ülkelerde seçime katılım %50'ler, 55'ler, taş çatlası 60'lar seviyesinde. Bu da olması gereken.
Yaşadığımız yerlerde insanların gerçekten siyasetle alakası yok. Bakanların ismini bilmezler, milletvekilleri kendi bölgesinin milletvekilini bilir, onun dışında siyasetle ilgilenmez. Siyasi kanalları, siyasi haberleri sadece meraklısı takip eder falan. Yani hayatın içinde bu yok. İnsanların bambaşka meşgaleleri, bambaşka gündemleri var yani. Gerçekten de öyle. First Lady'liğe ilk adımı attı Selvi Kılıçdaroğlu. Twitter hesabını açmakta biraz geç kaldı ama ilk koyduğu videolu mesaj 3.3 milyon seyredilmiş ilk 24 saatte. Açlık meselesini gündemine almış ve belli ki Selvi Kılıçdaroğlu eşi Cumhurbaşkanı olursa açlık meselesi üzerinden yürüyecek. First Lady'lerin bir misyonu olması gerekir ve bir takım sosyal faaliyetlerde bulunması gerekir. Gönülleri cesaretlendirmesi, ne bileyim işte gerek ülkesinde gerekse dünyada sivil toplum örgütleriyle hayır faaliyetlerinde falan bulunması gerekir. Emine Erdoğan'a sıfır atık projesini uydurmuşlardı. Selvi Kılıçdaroğlu da kendisine açlık meselesini çekmiş. Neden olmasın ki? Türkiye'de de dünyada da ciddi bir açlık konusu var. Bülent Arınç en son artık katıldığı bir programda eskiden 70 TL'ye doldurduğunuz file 500 TL'ye dolmuyorsa bir şey var kardeşim, bunu görmezden gelmeyin demiş. Sorunu kabul etmek lazım. Geçmiş olsun, 10 senedir 12 senedir görmediniz. Esasen hukukun ekmek olduğunu en iyi bilecek isimlerden biridir. Hukuk mezunu Bülent Arınç ama 10-12 senedir görmedi, görmezden geldi ve neticede hukuksuzluk, adaletsizlik, ekmeksizliği de beraberinde getirdi. Dünyada gıda fiyatları 12 aydır düşüyor, Türkiye'de 31 aydır yükseliyor. Yani tezata bakar mısınız? Tadım kuru yemiş 180 gram 112 TL diye gördüm Türkiye'deki bir market rafında. Çevirdim pound'a, üşenmedim, 5 pound ediyor. Bir oturuşta bitireceğiniz 180 gram Antep fıstığı, 180 gram Antep fıstığı bir avuç 112 TL. İngiliz sterliniyle 5 pound. Yarısından daha az fiyata burada alabiliyorsunuz. Türkiye'nin nasıl pahalandığını gördüm, ürktüm yani. İşte yıllık gıda enflasyonunda grafiği vermiş Euronews. Dünya fiyatları eksi 21 düşmüş. Türkiye'de gıda fiyatları o da TÜİK'e göre %67 artmış ki bu üç haneli rakamlarda yani. Kapatırken cumartesi anneleri 850. haftada da gözaltılar vardı. Madem meydanları bize yasakladınız, o halde bir de size soralım. Failler belli, kayıplarımız nerede? Leman kapağında cumartesi annelerini işlemiş ve bir dramla noktalıyoruz manşeti. Ekstra manşet, hafta sonu manşetini. Eski Polis Akademisi öğretim görevlisi hakkında ölümünden 7 ay sonra tahliye kararı çıktı. Bu rejim yargısında üstelik, bu rejim yargısında. Mahkum eden, tutan, içeri atan rejim yargısı tahliye etti. Kimi? Altanlar davası olarak bilinen torba davanın sanıklarından eski Polis Akademisi öğretim görevlisi Tuğrul Özşengül'ü cezaevinde öldükten 7 ay sonra tahliye kararı verildi. 30 Temmuz 2022'de cezaevinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti Tuğrul Özşengül.
Bu fotoğraf da cezaevinde çekildi. Eşiyle görülüyor. Gülümsüyorlar ama içleri kan ağlarken gülümsüyorlar. Bir manşeti daha böylelikle noktalıyoruz. Herkese iyi hafta sonları. Pazartesi görüşmek umuduyla.